Merhaba çocuklar, bugün Türkçe dersiyle devam ediyoruz. Ee, Türkçe defterinizi önünüzde açmanızı ve e, gördüğünüz bu bilgileri not almanızı istiyorum. Bugünkü konumuz tümcenin ögeleri. Ee, şimdi biz bazı cümleler kuruyoruz. Tümcenin eş anlamlısı neydi? Cümle. Bunu sizinle konuşmuştuk. Ee, cümleler kuruyoruz. Bu cümlelerde e, sözcüklerden oluşuyor. Ama bu sözcükler aslında rastgele kullanılmıyor. Buradaki her sözcüğün bir görevi var. İşte bugün bunu işleyeceğiz. Buradaki e, sözcükler, e, sözcüklerin görevleri neler? Bunlar ne anlama geliyor? Başlayalım. Diyor ki, ablam yemek hazırlıyor. Buradaki hazırlıyor sözcüğü yapılan işi. Ne yapılıyor burada? Bir şey hazırlanıyor. Yapılan işi neye belirtiyor? Hazırlıyor sözcüğü. Ablam sözcüğü ise hazırlama işini kimin yaptığını bildiriyor. Kim hazırlıyor yemeği? Ablam hazırlıyor. Yemek sözcüğü ise hazırlanan şeyin ne olduğunu belirtiyor. Ablam ne yapıyor? Ablam, ablam ne hazırlıyor? Ablam yemek hazırlıyor. Şimdi tümcede farklı görevler üstlenen sözcük ya da sözcük öbeklerine biz tümcenin ögeleri diyoruz. Ve bu ögeler, bu tümcelerde üç tane öge bulunuyor. İşte bugün bunları tek tek inceleyeceğiz. Bunlar neler? Bunların görevleri neler? Özne, yüklem ve tümleç. Üç tane ögemiz bulunuyor. Bu ögelerden özne ve yüklem tümcenin temel ögeleri. Yani bunlar olmadan olmuyor. Tümce kuramıyoruz. Tümleçler ise yardımcı ögeler. Yani her tümcede, her cümlede tümleç olmasına gerek yok. Olsa da olur, olmasa da olur. Kuracağımız cümlenin özelliğine göre değişir. Ama ben özne ve yüklem olmadan cümle kuramıyorum. Şimdi ilk inceleyeceğimiz öge yüklem. Şimdi bir örnek cümlemiz var, bakalım. Ağacın dalına bir kuş konmuş. Şimdi konmuş kelimesine bakıyoruz. Kuşun yaptığı işi belirten konmuş sözcüğü diğer sözcüklere ne özellik kazandırıyor? Tümce olma özelliği kazandırıyor. Eğer konmuş sözcüğünü çıkarırsam cümleden, ağacın dalına bir kuş. Artık bu bir cümle mi? Değil. Demek ki neymiş? Yüklem hakkında ilk öğreneceğimiz şey tümcelere tümce olma özelliği kazandırıyor. Sonrasında konmuş sözcüğünü çıkarırsak tümce anlamsızlaşır, anlamsız bir sözcük topluluğu oluşur. Tümcede anlatılan işi, oluşu ya da hareketi bildiren sözcüğe ne diyormuşuz? Yüklem. O tümcede ne yapılıyor, ne anlatılıyor, hangi hareket var? Ona tümce olma özelliğini kazandıran öge neymiş? Yüklem.
Yüklemler sözcüklere tümce olma özelliği kazandıran temel ögeler. Ne dedik? Yüklem ve özne olmadan tümce kuramıyoruz. Şimdi buradaki yüklemleri biz bulalım. Gülce bilgisayarda oyun oynuyordu. Hı. Buradaki hareketi, durumu bildiren ifade hangisi? Tümce olma özelliği kazandıran oynuyordu. Yapılan iş ne? Oynamak. O zaman oynuyordu ne? Yüklem. Bakıyoruz ikinci e, tümcemize. Bu problemleri çözeceğiz. Burada e, bir hareketi, durumu, yapılan işi bildiren ifade hangisi? Hangisini çıkarırsak anlam bozulur? Çözeceğiz. Çözeceğiz neymiş? Yüklem. Ve e, bazı tümcelerde de yüklem tümcenin sonunda olmaz. Yani yüklem her zaman tümcenin sonunda olmak zorunda değil. Bakıyoruz. Kitap doluymuş kolinin içi. Bu cümlede e, bir hareket bildiren, durum bildiren, tümce olma özelliği kazandıran ifade hangisi? Doluymuş. Buradaki işi, durumu, hareketi bildiren, tümce olma özelliği kazandıran ifade doluymuş ve tümcenin sonunda değil gördüğünüz gibi. Demek ki neymiş? Yüklemler tümcenin sonunda olmak zorunda değilmiş. Ee, bu e, tahtayı not alıyorsunuz. Şimdi ben temizleyeceğim. Hep birlikte bazı örnekler yapacağız sizlerle. Neymiş? Ee, tümce olma özelliği kazandıran yüklenmiş ve hangi ögeler olmadan biz tümce kuramıyormuşuz? Özne ve yüklem. Unutmuyormuşuz. Yüklem neymiş? Yapılan işi, durumu, hareketi bildiren ifadelermiş. Şimdi ilk örneğimizi yazalım. Çayı da kahveyi de sevmem. Çayı da kahveyi de sevmem. Şimdi bu cümlede bir durumu, işi, hareketi bildiren, yapılan işi bildiren ifade hangisi? Sevmem. Çayı da kahveyi de sevmem. Sevmem burada e, durumu bildiriyor, duyguyu, düşünceyi bildiriyor. Yani sevmem burada ne? Yüklem. Eğer sevmem kelimesini tümceden çıkarırsak çayı da kahveyi de gibi bir söz topluluğu olur ve anlam bozulur. İkinci örneğimize geçelim. Örnekleri defterinize yazmayı unutmuyorsunuz. Babam yeni bir televizyon aldı.
Hmm. Şimdi burada yapılan işi bildiren ifade cümleden çıkarıldığında cümleyi anlamsız hale getirecek ifade, cümle, cümle olma özelliği kazandıran ifade hangisi? Aldı. Babam ne yaptı? Babam televizyon aldı. Yapılan iş ne? Almak. Üçüncü örneğimize geçiyoruz. Yarın daha sıcak olacakmış. Yarın Yarın daha sıcak olacakmış. Hmm. Bakıyorum. Yarın daha sıcak olacakmış. Buradaki hareketi, durumu, işi bildiren ifade hangisi? Olacakmış. Olacakmış kelimesi yüklem. Eğer cümleden olacakmış ifadesini çıkarırsam cümlem ne oluyor? Yarın daha sıcak, anlamsız bir kelime topluluğu haline geliyor. Devam edelim. Dün sınıfımızı süsledik. Dün sınıfımızı süsledik. Dün ne yaptık biz? Süsledik. Sınıfımızı süsledik. Buradaki iş, hareket bildiren ifade hangisi? Süsledik. Yüklem. Süsledik kelimesini tümceden çıkardığımızda ne oluyor? Geriye ne kalıyor? Dün sınıfımızı. Anlamsız bir kelime topluluğu kalıyor. Yani e, yüklemi cümleden çıkardığımızda tümce, tümce olma özelliğini kaybediyor. Yüklem için ne dedik? Temel ögelerden birisi. Şimdi örneklerimize devam edelim. Annem pazardan dolmalık biber aldı. Hı. Şimdi burada yapılan iş ne? Bir şeyi almak. Hareket bildiren ifade ne burada? Almak. O zaman almak ne oluyor? Yüklem. Burada tümceye tümce olma ifa- e, özelliği kazandıran ifade hangisi? Aldı. Aldığı ben tümceden çıkarırsam annem pazardan dolmalık biber anlamsız bir sözcük topluluğu haline geldi. Dede bize masal anlat. Bakıyorum burada yapılan iş ne? Anlatmak. Burada hareket bildiren, durum bildiren ifade ne? Anlat. O zaman anlat ne oluyor? Yüklem oluyor. Devam ediyoruz. Yeni bir Kulaklık aldım. Burada hareket bildiren ifade, yapılan işi bildiren ifade hangisi oluyor? Aldım. Eğer aldım ifadesini tümceden çıkarırsak geriye kalan yeni bir kulaklık bir bize bir anlam ifade etmiyor. Anlamsız sözcükler topluluğu haline geliyor. Hakim oturuma oturuma ara verdi. Hakimin yaptığı iş ne? Oturuma ara vermek. Yani verdi. Burada ne oluyor? Yüklem oluyor. Şimdi örneklerimize devam ediyoruz. Bu konuda ne kadar çok örnek çözersek, ne kadar çok örnek görürseniz ögeleri anlamanız bu kadar önemli. Yüklemi ne kadar iyi anlarsak özneyi ve tümleci bulmamız bu kadar o kadar kolay olacak. Gelecek yıl beşinci sınıfta olacağız. Gelecek yıl beşinci sınıf olacağız. Hmm. O, ne, ne olacağız gelecek yıl? beşinci sınıf. Burada durum bildiren, e, hareket bildiren ifade hangisi? Olacağız. Yüklem. Eğer olacağız kelimesini cümleden çıkarırsam gelecek yıl beşinci sınıf. Anlamsız sözcükler topluluğu haline geliyor. Hasret dolu günler bitecek. Hasret dolu günler ne olacak? Bitecek. Burada iş, hareket bildiren ifade hangisi? Bitecek. O zaman bitecek kelimesi ne? Yüklem. Devam ediyoruz. Çiçekçiden gül aldım. Çiçekçiden gül aldım. Benim yaptığım iş ne? Bir şeyi almak. Burada hareket bildiren, iş bildiren ifade ne? Almak. Almak kelimesi nedir o zaman? Bu cümlede yüklemdir. Aldım kelimesini tümceden çıkarırsam çiçekçiden bir anlam ifade etmeyen kelimeler hali, kelime topluluğu haline gelmiş oluyor. Bir sonraki cümlemiz elma ağacının elma ağacının her dalı meyveyle doluydu.
Burada hareket, durum bildiren ifade ne? Doluydu. Ne oluyor doluydu? Yüklem. Eğer doluydu kelimesini cümleden çıkarırsam elma ağacının her dalı meyveyle. Bir şey ifade ediyor mu bana? Etmiyor. Anlamsız kelimeler haline geldi. Yürüyerek geldim okuldan. Burada ee, bir hareket, bir iş bildiren ifade ne? Gelmek. O zaman geldim kelimesi ne oluyor? Yüklem. Ne demiştik? Yüklem her zaman tümcenin sonunda olmaz. Olmak zorunda değildir. Bu da ona bir örnek. Yolları asfaltla kapladılar. Burada e, bir hareket, bir iş bildiren ifade hangisi? Kapladılar. Yapılan iş ne? Yolları asfaltla kaplamak. Kaplamak burada ne oluyor? Yüklem. Yan tarafa geçelim. Birkaç örnek daha çözelim ve dersimizi burada bitirelim. Şimdi e, örnekleri yazdığınızı düşünüyorum. Şimdi bir sonraki örneğimiz. E, ocağı yaktı. Burada iş bildiren, hareket bildiren ifade hangisi? Yakmak. Yapılan iş ne? Ocağı yakmak. Eğer yaktı kelimesini tümceden çıkarırsam ocağı tek başına bir e, anlam, e, bir hareket, bir durum belirtmiyor benim için. Defterimde boş yaprak kalmadı. Burada hareket bildiren, iş bildiren ifade hangisi? Kalmadı. Burada bir durum bildiriyor. Kalmadı kelimesini tümceden çıkarırsam defterimde boş yaprak. Anlamsız sözcükler topluluğu haline geliyor. O zaman kalmadı kelimesi nedir? Yüklem. Son bir örnek daha yapalım. Korkudan yaprak gibi titriyordu. Burada yapılan iş hareket ne? Titremek. O zaman titriyor kelimesi ne oluyor? Yüklem oluyor. Evet çocuklar, örneklerimiz bu şekilde. Örneklerinizi defterinize yazdığınızı düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde özneyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.